Videoda şey gördük, Herobrine. Ay oyunumuz düştü. Herobrine çıktı.
Ananı.
Ve göster Miraç.
Telefon bende şey yapar mısın? Uzak tut oğlum ben.
Aha bismillah.
Ananı. Ananı.
Ananı.
Amına koydum pinç.
Bir dakika. Oğlum bir sus sen.
Ben hemen kaçar oğlum ben buradan kaçar.
Mert sen bir çık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Herobrine.
Ben buradan kaç.
Miraç bir Bismillah.
Anne! Mert gel buradan.
Bismillah.
Bismillah, bismillah.
Mert, Mert, arkadaşlar, arkadaşlar. Herobrine.
Bismillah. Açık yapacağım seni.
Herobrine. Herobrine.
Vurdu kaçtı.
Herobrine.
Piç vurdu kaçtı.
Oha.
Herobrine oha.
Oğlum lan. Koşamıyorum.
Herobrine çıktı. Arkadaşlar.
Burada.
Siz de gördünüz. Herobrine.
Anne yardım et.
Allah'ım sen bize yardım et.
Mert koş. Bakayım. Oğlum inekler beyaz gözlü olur derler de. <gasps>
Arkadaşlar, arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdü Miraç'ı. Miraç, köye git. Arkadaşlar bir daha görsün.
Oğlum 6 metre.
Oğlum çok korkunç.
Altına mı ettin gerçekten?
Yok oğlum.
Nasıl oluyor lan?
Sadece
Ama Bobby 15-45 daha da güçlü ha.
Köyde köy bulalım dedik.
Bobby 15-45 daha da güçlü.
Herobrine çıktı anasını. Bismillah.
Domuzun gözü beyaz mı?
oğlum ben gitmem.
Git git.
Mert gel, inanmasın. Bak.
Mert gel bak. İnanmazsan bak. Oğlum çocuk gördü de.
Bak TNT patlayacak üstüsü arkamda. What the Hayır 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 hayır.
Kayboldu. Oh be şükürler olsun kayboldu.
Ay ay ay.
Kaybolduğuna şükret oğlum. Seni gebertir. Oyununu çökertir. Evet arkadaşlar Mirac'ın
Ses geldiyse her an arkamda olabilir. Mert koş burada. Lan Mert. Bak. Hazır mısın bak.
arkadaşlar ses geldi.
Buralarda bir yerde.
Köyün lanetli köy.
Yemin ederim ki lanet.
Ben de diyeyim bu niye böyle büyük?
Vallahi çok korkunç.
Gittim lan.
Ay. Yok gitmedi gitmedi o köyde. Köye git, denizden yüz git. Aha.
Burada burada burada.
Aha aha bismillah.
Lan Mert gel Mert.
Mert. Mert koş koş.
TNT patlayır.
Aha aha Bismillahirrahmanirrahim.
Amına.
Lan Mert gel. Oh, lan.
Anne.
Abi kaç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi uğraşılmaz.
Elhamdülillah rahmet sen bana yardım et.
Kaç.
Ne oluyor?
Mert burada.
Aha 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 sıçtık. Mert koş, Mert koş. Burada, burada. Bismillah.
Hadi kendini göster. Herobrine. Hanım.
Göster, göster lan. Yiyorsa göster lan. Korkak bebek.
Evet nedir?
Ultim ettim.
Gerçek mi bak?
Mert koş burada.
Gerçek Herobrine.
Ya ne? Ya ne tövbe. Arkadaşlar Melek deli.
Tamam.
Herobrine gerçek değil mi yani sen değilsen? Deli ya. Miraç nerede o Herobrine?
Arkamda mı? Oğlum bak. Ben Ananı.
Bak, bak şuraya gitti.
Geberdi.
Bismillah. Şuraya bak, şuraya gidince geliyor sesler. Orada olabilir.
Abi ben oyunda çıkacağım.
Yok, çık. Oğlum arkadaşlar son kez görsün. Oyundan çık.
Tekrar tekrar bakalım oğlum. Ben korkuyorum.
Arkadaşlar abone olun. Like atın. Arkadaşlar abone olmazsanız, like atmazsanız sizin de oyununuza böyle girer.
Ama böyle
Yer.
Aha.
Hayır, hayır. Evim patlıyor.
Aha.
Yani
Bismillah bak orada. Orada değil mi ya? Şurada.
Bir görsem beyaz gözünü. O beyaz gözünü mora batıracağım.
Nasıl batıracaksın?
Döverim oğlum.
Nasıl döveceksin?
Hadi lan çık lan karşıma. Geber.
Hadi lan neredesin oğlum? Adam sana ortaya çık.
Tamam Bu oyundan çıkacağım. Korktum.
Yo, yo.
Edeceğim.
Korkma evladım.
Son kez Bir arkamda hissettim. Kaç. Kaç arkamda.
İyi arkana bak.
Değilmiş.
<laughs> Şuraya git, şuraya şuraya.
Bir dakika. Ben canlıya geçtim de geberir mi?
Yo. Oğlum bir.
Dur ben hayvan bak.
Yaratıcı moda gir.
Hayvan.
Hayvanların gözüne bak beyazsa.
Ama ben kedinin yanına gel.
Beyaz da bitti.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Allah'ım sen bizi koru.
Burada- Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Telefon bozulabilir. Hatta telefondaki tüm telefon bataryası ölür.
Abi tam ben çıkıyorum. Telefon bozulur.
Oluyor.
Oha.
Da bir telefon bozuluyor.
Şey
Ne? Yo yo yo. Yok abi ben çıkar. Ben çıkar.
Çık oğlum valla.
Bu kadar.